Neden daha önce söylemedin? Ne zaman öğrendin?
Bir yıl oldu.
Şu saatten sonra seni bırakıp gitmeyeceğim biliyorsun değil mi Naci?
Bu sefer olmaz Gülru. Bu sefer kurtaramazsın beni. Gücün yetmez. Benim de yetmemişti. Hatırlıyor musun? Öyle bir günde ölmemişti benim babam. Her gün. Biraz biraz. Bir gün gözünü, bir gün elini kaybederek. Dilinin döndüğü son kelimeye kadar onun yanındaydım. Ve hiçbir şey yapamadım. O çaresizliği çocuğuma yaşatmayacağım ben.
Peki Safiye?
Haberi bile olmayacak.
Anlamıyorum Naci. Bütün bunları yaşayacağını biliyorsan niye döndün buraya?
Çünkü babama bir söz verdim ben. Keşkeyle değil. İyi ki ile gideceksin bu dünyadan. Ancak o zaman üstü kalsın diyebilirsin ölüme. Bak Gülru, bu iş uzadıkça çocuk beklentiye girecek. Benim yanımda olmak isteyecek. Beni görmek isteyecek. Ya şu kapının içeri girdiğinde beni öyle bir halde görsün istemiyorum. Kaldıramam. O da kaldıramaz. O yüzden lütfen hemen yarın biletini al.
Ben havlu atmam biliyorsun Naci. Beni tanıyorsun. En ufak bir iyileşme ihtimali varsa onu bulacağım. Gerekirse seni alıp dünyanın öbür ucuna gideceğim. Sen benim çocuğumun babasısın. Yaşamak zorundasın. Ama öyle bütün gün o cama bakarak bunu yapamazsın.
Ölümün şiirsel bir yanı yok. Hele geride küçük bir çocuk bırakıyorsan hiç yok. O yüzden toparlan, kendine gel. Ona değil, bize ihtiyacın var senin. Yarın doktorla randevun olacak. Hazır ol, gelip alacağım seni.